Kardeşlerim, ihtilaflar sebebiyle konuları ele almadaki adalet terazisi şaşar. Zanni deliller kat'i delillere, müteşabihler muhkemlere, delaleti açık olmayan lafızlar delaleti açık olanlara, umum hükümler hususilere dönüşür. Artık bu hastalıklı nefisler ihtilaflı konuları arzular olmuş. Kardeşlerim, bugünkü ihtilafların çoğu kibir, kendi görüşünü beğenme, meseleleri değerlendirirken fikirleri değil de kişileri esas alma, doğrunun, önderliğin kendini ispat etmenin yolunun ancak başkalarını hak batıl ayırt etmeksizin itham etmekten geçtiğine, buna inanma, bu gibi nefislerdeki hastalıkların sebep olduğu anlayışlardaki bozukluklardan kaynaklanıyor. Allah Subhanahu ve Teala korusun. Bu durum insanı husumette haktan ayrılmaya kadar götürebilir. Maalesef, fakat maalesef ki kardeşlerim, ne kadar da iç dünyamızla az ilgileniyoruz.